Nesine T V'ye hoş geldiniz değerli izleyenler. Seçmece bunlarla karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta, daha doğrusu geçtiğimiz programda Box Out'la e, biten program neden o Box Out'la bitti? Nasıl o Box Out'la bitti? Beni box out eden şey neydi? Bunun özel gösterimiyle giriyoruz. Burada Iron yazıyor ama esas Iron burada. Erman Yaşar. Ya bu nasıl bir hal?
Bu ayrın başka ayrın, cıngıllı taşlı ayrın. Öncelikle bir ritüel.
Ha. Geçtiğimiz hafta bu ritüeli biraz kapatmıştım. Özür diliyorum.
Oh. Omikron falan değilsin değil mi?
Ya değilimdir herhalde.
Omikron geldi biliyorsun.
Daha yeni daha yeni test edildim. Değilim.
Ben de dün negatif çıktım ama omikron falansan tadım kaçar.
Ben de iki gün önce negatif çıktım. Değilim.
Vur bir tane.
Vurmayayım be.
Vur.
Yani şöyle test edin.
Vur oğlum ya. Vur.
Şöyle te- taş. Iron. Taş değil pardon, Iron. Iron.
Bu ayrın başka ayrın. Acayip hareketler deniyorum. Acayip hareketler deniyorum.
İsim olarak alabilir miyiz?
Haziran gibi falan e, yürüyen seksapel olarak gezerim sahillerde.
Güzel. Ee, yani buradan
İsim olarak veriyorum.
ben.
Şınav.
Ben de enteresan bir şey yapıyorsun zannettim.
E, patlamalı şınav.
Yok mu böyle bir ne bileyim patlamalı şınav?
Patlamalı şınav. Acayip bir şey.
Ne patlatıyorsun?
Ya mesela şurada patlamalı şınav göstereceğim şimdi sana.
Evet.
İnşallah.
Ben şimdi bunu tutuyorum.
Bak. Şınavda geliyorsun.
Evet.
Şöyle sonra şey yapıyorsun ya.
Evet.
Patlamalı şınavda geldin pat attın kendini.
Fıt fıt mı yapıyorsun? Oo, elleri bırakıyorsun.
Elleri bırakarak.
Oo.
Patlamalı şınav çok tavsiye ederim herkese. Bir anda makineye dönüşürsünüz.
Muazzam.
Evet. Neyse her hafta bir hareket vereceğim böyle on beş günde bir.
Güzel.
Bu arada tabii e, özellikle metabolizmasını hızlandırmak. E, bunun adı neydi?
Meme, göğüs.
Kimlerle spor programı yapıyoruz?
Bu ne, bu ne, bu ne?
Ulan tık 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 tık. Nabız nabız ha.
Ha, nabız. Bunu yapsak var ya.
Nabzınızın art, artmasıyla beraber e, yağ yakımınızın hızlanmasını istiyorsanız maalesef burpee. Maalesef burpee.
Burpee hakikaten felaket bir hareket.
Gerçekten dünya üzerinde icat edilmiş en korkunç hareket. Benim de çok canım yanıyor. iki üç yapabiliyordum. Artık yedi sekizlere çıktım. Ama korkunç bir hareket.
Yok, korkunç bir hareket.
Korkunç bir hareket gerçekten.
Yani hayattan nefret ediyorsunuz ama çok işe yarıyor.
Şimdi ben burada size burpee'yi tarif edemem. Şan, e, çıkaramayız.
Programı çıkaramayız.
Ama genel olarak efendim böyle hop diye yere yatıp hup diye kalkmak.
Yani aslında zıplaması var, şınavı var, efendim hepsi var.
Hepsi, hepsi, her şey çalışıyor.
Her şey var. O zaman çekim çukuma giriyorum.
Çekim çukum işlerine girmeden önce Seçmece Bunların yeni bölümüne hoş geldiniz. Seçmece Bunların son bölümüne yine acayip yorumlar gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili Ozan Sülüm ve ben Erman Yaşar. Yine on beş tane mevzu attık içine. Bu sefer ben biraz daha geç geldim stüdyoya. Hiçbirinden haberdar değilim. Benden önce burada yazılmış herhangi bir haberim yok.
Yavaş açıyorum. Çok yavaş açıyorum.
Bu sinsi biliyor. Çekimini de yaptı.
Çok yavaş açtım. Ne geldi?
Vahiy mi?
Tarihi yayın geçişi.
Bunun ne olduğunu ancak Erman Yaşar gurmeleri bilir.
Ya kardeşim ne terbiyesiz.
O anlara bir gidelim. Hatayspor, Eyüpspor mücadelesinde son saniyelerde biz Diouf'un e, kaledeki e, başarılarını konuşurken Hatayspor hatta Ankara'nın bağlarını çalarken bir anda video, daha doğrusu ekran sana kesti. Bernardo Silva'nın golü geldi. İzledikten sonra ne düşündün?
Gerçekten Twitter'da bayağı olay olmuş. Hemen bana da devre arasında geldi. Bu neydi ya falan diye böyle yüzlerce paylaşım olmuş bir tweette. Ee, sevgili Kerem Can Bulat, A Spor'da e, çalışan değerli spiker arkadaşım. E, Hatayspor Eyüpspor maçını anlatıyor. Şöyle ki e, A Spor'un e, bütün spikerleri Türkiye Kupası maçı anlattığı için e, normalde A Spor Premier Lig maçlarını kendi spikerlerine anlattırıyor ama o gün bütün spikerleri görevde olduğu için Türkiye Kupası nedeniyle doğrudan bizim kanaldan e, yayını direkt benim sesimle verdiler.
Direkt senin ses gitti.
Çünkü bana da çok mesaj geldi, A Spor hayırlı olsun. Öyle bir durum yok. E, ama maç uzadı. Normalde maç yirmi yirmi beş dakika önce bitecekti ve biz girecektik. Maç uzayınca ilginç hareketler olmuş. Yani hem Hatay Eyüp maçından görüntüler, arada küçük kareden ben giriyorum çıkıyorum falan, öyle dönüşümler olmuş.
Arada sen.
Ben bunu bilmiyorum tabii, ben maçımı anlatıyorum. Ee, ve evet, yani Kerem tam veda ederken Bernardo Silva'nın o inanılmaz golü e, gerçekleşiyor. Orada çok ilginç bir durum olmuş. Benim için de tarihi bir yayın geçişi oldu. Hakikaten. E, duygu dolu anlardı.
Boşuna yazmadık. Boşuna yazmadık.
Bakalım neler gelecek.
Ne geldi?
Oyda bunun bunun atılacağını biliyordum.
İzledin mi? Ya bu net. Bunu ben bile izledim, öyle diyeyim.
Suudi Formula bir Suudi Arabistan G P bir yarış kala e, Abu Dhabi'de bitecek şampiyona.
Haftaya.
Haftaya e, saat on altıda herhangi bir şey almayın.
Daha doğrusu hafta sonunda.
E, bir program yapmayın. E, gerçekten ben bile maç programı ona göre ayarlamayı düşünüyorum. E, çünkü dün olanlardan sonra yani haftaya Abu Dhabi'de <laughs> artık birbirlerine bıçak mı çekerler?
Ayarlanır yani. Kan gövdeyi kan gövdeyi götürür.
E tabii biz bu programın bir sonrakini çektiğimizde dünya şampiyonu belli olmuş olacak.
Aynen.
E, hatta üstünden bir hafta geçmiş olacak. E, ya dün e, tabii çok fazla Max Verstappen'ci var. Çok fazla Lewis Hamilton'cı var. Ama dün e, benim gördüğüm, sonrasında da fikrine çok itibar ettiğim. E, çünkü sonuçta ben bir Formula bir uzmanı değilim. Yani çok uzun yıllar izledim. Bunu hep söylüyorum. Ama son yıllarda çok izlemiyordum. Bu sene e, görece daha fazla izliyorum. Ama sonuçta uzmanlığım yok. Yani orada ne oluyor, ne bitiyor, kim haklı, kim haksız. Ama e, görebildiğim kadarıyla Max Verstappen biraz çirkin yarıştı dün. E, ki
Hafif tatsızlıklar oldu. İki tane tatsızlık var olay olarak.
e, yani Lewis Hamilton'a büyük de bir nefret, yani her zaman olduğu gibi işte LeBron James'e de olduğu gibi işte Novak Djokovic'e, Nadal'a, Federer'e, Federer'e de hiç sevmeyen çok fazla insan da var. E, ki beklemezsiniz Federer gibi bir figürün sevilmemesini ama ya bu kadar çok kazanan adamlar her yerde biraz antipatiyle karşılaşıyor. Bunu çok konuştuk Lewis Hamilton özelinde. Ee, Ben Max Verstappen, mesela Lewis Hamilton emekli olmuş olsa ve Max Verstappen bu şampiyonluk yarışını Esteban Ocon'la, Pierre Gasly ile, George Russell'la, başka biriyle veriyor olsa Max Verstappen'in çok daha fazla tepki alacağını düşünüyorum.
Net.
Ee, son bir ayda yaptıklarıyla. Ee, dün, dün özellikle yani dün resmen bence şunu yapmaya çalıştı.
Özellikle son ama dün yani yaptıklarıyla.
Nasıl olsa ben şampiyonada öndeyim. Yani ikimiz de yarış dışında kalsak ben her türlü her türlü önde gidiyorum son yarışa ve son yarışta Lewis Hamilton'a mucize lazım.
Çok bir şey olmaz. Aynen.
Ee, dün yarış dışı kalsaydı. Özellikle o yavaşlama e, kısmı, arkadan vurma anları e, birkaç kez Lewis Hamilton'ı tehlikeye sokuyor.
Arkadan vurma.
E, Lewis Hamilton'ın yerinde biraz daha az deneyimli ya da işte tarihin en iyi pilotlarından biri olmasa Lewis Hamilton e, çok rahat yarış dışı kalabilirdi. Ve ben Max Verstappen'in az cezayla kurtulduğunu düşünüyorum dün. E, son yarışta da şimdi puan puan alar. üç yüz altmış dokuz buçuk, üç yüz altmış dokuz buçuk ama ikisi de puan alamazsa Max Verstappen normalde şampiyon oluyor daha fazla yarış kazandığı için.
Verstappen alıyor. Evet.
Ama tabii mesela tarihte şöyle örnekler var. bin dokuz yüz doksan yedi Avrupa G P, benim de o zamanlar Formula biri çok seyrettiğim dönem. Michael Schumacher, e, Villeneuve. E, Villeneuve'ün adını unuttum ya.
Jack.
Jacques Villeneuve. Sonrasında oğlu falan da piyasalarda sahne aldı. E, Jacques Villeneuve'ün bir puan önünde Schumacher. E, son yirmi tura girilirken e, Villeneuve Schumacher'e çok yaklaşıyor artık. E, Schumacher birinci gidiyor, Villeneuve ikinci. Kim önde bitirirse şampiyon olacak zaten. Bir puan var aralarında. E, Villeneuve'ün geçeceği belli. Schumacher'in aracına her yani önceki turlarda şey yapıyor. Sürekli kapatıyor ve sürekli daha hızlı. Schumacher'in bir şekilde geçileceği artık belli çünkü yirmi bir tur var. Yani bir iki turda değil savunabilsin. E, Villeneuve tam onu geçerken net bir şekilde e, evet tarihte bu Senna ile Prost arasında da var sanıyorum bir iki kere Japonya'da.
Bam diye kırıyor. Evet. Japonya'da.
E, tak diye kırıyor üzerine ki büyük şanssızlık, Schumacher için büyük şanssızlık. E, biraz kendi düştüğü, e, kendi kazdığı kuyuya düşüyor. E, öyle kötü vuruyor ki kendi yarış dışı kalırken gidiyor Verstappen, e, ne Verstappen <laughs> Villeneuve kazanıyor ve şampiyon oluyor.
Bilmiyorum.
Ha, zaten turnu, e, şampiyonadan diskalifiye oluyor Schumacher. Hani or, ha, o sırada zaten mesela ikisi de yarış dışı kalsa, yani şey gidemese de Villeneuve gidemese de yine Villeneuve şampiyon olacak.
Öyle bir şey denediği için. Herkes o muhabbeti yapıyor işte Abu Dhabi'de bilerek çarparsa
E, şampiyonadan diskalifiye gelebilir.
yani.
Öyle bir durumda da Lewis Hamilton şampiyon olabilir ki bence hani bu yaptıklarından sonra daha da o gözle bakılacaktır.
Tabii tabii.
Mesela bu hafta olaysız bir hafta olsaydı gelecek hafta bir çarpışmada Max Verstappen'in üzerine daha az O bakış açısıyla bakılabilirdi. Ya bu bir yarış kazası şu bu. Şimdi herkes, ya bütün herkes şey diyor. Kesin bu herif buna vuracak. O kafayla izleyecek herkes.
Bir de şey muhabbeti var ya yeni. E, en, en, en hızlı tur zamanına özel puan var ya mesela, onu da aldıktan sonra e, yarış dışı kalabilir.
Uuu, çok kötü oldum. Çok kötü. Evet. Evet. Ama onu onu yarışı, yarışı bitiremezsen alamıyorsun.
He bak onu bilmiyordum.
Öyle bir durum var.
Onu bilmiyordum.
Biz de eski Formula biriciyiz.
O güzelmiş. O güzelmiş.
Aa, çok heyecanlandım ya.
Kaliteli.
Çok heyecanlandım. Acayip bir season.
Hayda, ben bunu e, Erman'a paslayacağım. Yani gerçekten bunu Erman'a paslayacağım. Çünkü bunu Erman varken Gülşen'i benim konuşmam yakışık almaz.
Normalde normalde böyle bir opsiyon yok. Pas opsiyonu var ama Gülşen gelince, Gülşen gelince ben de bu yeni opsiyonu kabul ediyorum.
Ya ama ona pasladım ben.
Çünkü Gülşen gerçekten konuşulması gereken bir isim. Öncelikle bir tutam okumak isterim. Ya tutarsa, ya tutarsa, ya tutar da bir denk gelirse, ya tutarsa, ya tutarsa, ya tutar da bir el verirse.
Hangisini?
Çok önemli sanatçı.
İlk dönem mi, ilk son dönem mi?
Both of them.
Komple bir dönem.
İngilizce bilmeyen değerli izleyicilerimiz için de söyleyeyim.
Her ikisi de.
Her iki dönemi de. Ee, şöyle ben iki binlerin başıyla, başından itibaren daha çok seviyorum. İlk dönemi, yani o pijamalı dönemi, daha masum, e, ya zaten küçük o dönemler, yirmili yaşlarının başında. E, iki binlerden sonra daha kadınsı, daha böyle işte bildiğimiz pop yıldızı imajıyla, daha süp daha süperstar.
Şii'yi ön plana çıkaran,
Ya bence Tarkan'ın dişisi. Ben bunu hep diyorum. Yani Türkiye'de e, mesela Hande Yener, işte Demet Akalın, e, birçok insan e, şey yapılıyor. E, yani kadın olarak popta çok önemli ki ben Hande Yener'i mesela yaptığı işlerle Gülşen'in bir tık önüne koyarım. Özellikle iki bin dört iki bin on arasını. Ama starlık ya da o şey karşılama kısmında, yani Tarkan'ın şarkı söyleyiş tarzı, Prime'ından bahsediyorum tabii ki. Şarkıları, şarkılarındaki şarkılarındaki o işte senin dediğin gibi şiilik dedin ya demin, hilik ya da işte o seks appeal, şarkıyı söyleyişi, sahne performansı, e, vurguları, e, nameleri, e, böyle şey yani seni inanılmaz çeker içine.
sahne performansı vesaire. Ha.
E, birebir aynısı bence Gülşen kadın olarak ki Tarkan'la yakın da arkadaşlar. Çünkü Ozan Çolakoğlu'nun eşi zaten e, Gülşen. Ozan Çolakoğlu da Tarkan'ın e, yani hayat arkadaşı diyeceğim. <laughs> Yanlış anlaşılacak da hani ha, etle kemikler beraber yani biri diğerini Tarkan yaptı.
Yola birlikte çıktı arkadaşı.
Yani Tarkan Tarkan olurdu zaten. Muhtemelen Ozan Çolakoğlu da Ozan Çolakoğlu olurdu. İkisi de ikisi de işlerinde bir numara adamlar.
Ama daha iyi oldular.
Ama evet yani beraber yükseldiler. Ee, çok seviyorum ben Gülşen'i. Gerçekten özellikle iki binlerden sonra e, Türk popu çok berbat bir halde. O seksenlerdeki, doksanlardaki muhteşem, özellikle doksanlardaki patlama ki bence seksenlerde de hiç fena işler yok. iki binlerin biraz başı kurtarıyor. iki bin dört iki bin beşten sonrası e, tamamen fabrikasyon ve rezalet şarkılar çoğu. Tek tük iyi şarkı çıkıyor.
O tek tüklerin içinde de Gülşen var.
O tek tüklerin içinde Gülşen parıl parıl parıldıyor. Çok özel bir isim. Çok severim. E, geçen gün de Teşvikiye'de gördüm. Jeep ile geziyordu.
Adeta böyle selam duracaktım.
Ben, ben Gülşen'im diye geziyor.
Ama karanlıktı, duramadım.
Ha.
Evet.
Bir dakika, sen çekiyorsun. Ben niye çekeceğim? Sana verdim zaten.
Evet, her şeyi bir... Ee, her şeyi bizim... Evet, ben de bunu sana pasladım.
Ver tamam.
Böylelikle işte N B A'de herkes Covid.
N B A'de herkes Covid on dokuz. Bitirildik. Yani özellikle negatife döndü.
LeBron da oldu ama negatife döndü.
Fakat e, özellikle kendi e, oyunum için söylüyorum. LaMelo Ball dediğimiz arkadaş uçarken ya bir maskeni takacaksın. Bir izole olacaksın ya. Bir ne bileyim böyle bir dönemde bu kadar iyi giderken insan içine çıkmayacaksın. Efendi gibi sporunu yapacaksın. Ama işte bu adamlar sosyal adamlar. Bu adamlar sosyal adamlar. Bu adamlar dışarı çıkmayı seven adamlar. Maalesef e, kendisine acil şifalar diliyorum. Özellikle LaMelo Ball'a. Ama bizi bitirdiniz. Ne bu?
Erman Yaşar'ın emekliliği.
Hah, bu güzel.
Tablo bana çıktı.
Şimdi Erman Yaşar'ın emekliliği çok geniş bir kavram.
Her yerde konuşuyorlar.
Yani hı.
Çok soruyorlar. <laughs> Nasıl lan o Tarkan'ın repliğini şey yapamadım ama.
Tamam, öyle devam et. Her yerde konuşuyorlar.
Öyle değildi tam ya.
Yok.
Neyse.
Neyse.
Ee, evet doğru, baba oluyorum diye devam ediyordu.
Ha, geniş bir kavram. Şimdi şöyle. Evet doğru, emekli oluyor. Şimdi iki bin yirmi altı senin verdiğin bir tarih.
Evet.
Fakat bu tarih yani önümüzdeki böyle üç dört yıllık dönemde çeşitli oynamalar da olabilir. Bunun emarelerini biz görüyoruz.
Görüyorsun. Şimdi iki bin yirmi altı benim zaten mesleği bırakma olarak açıklamıştım.
Komple yani.
Evet.
Direkt giyotin inecek.
iki bin yirmi altıdan sonra artık tarlamı sürerim.
Hı.
Çocuk yaparsam çocuk mu bakarım.
Hı.
Market mi açarım. Kafe zincirimi yaparım.
Hı.
Kitabımı yazıp ikinci kitabım için evde çalışmalar mı yaparım?
Güzel.
Dizi oyuncusu mu olurum? Ne bileyim, bir şeyler olacağız herhalde.
Yani senin bu emeklilik kararın tamamen işi bırakıp emekliliğe geçmek değil, bu mesleği bırakma kararı.
Gibi.
Evet.
Ama yıllardır çok yoğun, sen de aşağı yukarı aynı tempodasın. Ama sen benden bir on yaş gençsin. Tabii. Bir de spor...
Bir de senin tempondan daha şeyim. Yani düşüğüm.
Evet, bir de sporcu bir çocuksun. Biz daha yeni başladık bu spor işlerine.
Doğru.
Sen dört yaşından beri spor yaptığın için hem otuz yaşındasın hem dört yaşından beri spor yapıyorsun.
Sen de bir beş sene önce başlamış olsaydın mesela. Doğru.
Bu tempo seni çok yormuyor.
Aynen.
Ben hem bir tık daha yüksek tempoda çalışıyorum. Hem kırk yaşıma geldim. Hem de dört yaşından beri spor yapmıyorum.
Doğru.
Yeni başladık. Bu nedenle yavaş yavaş hastalıklar, yorgunluklar, mental kırılganlıklar ki dünyanın en mental anlamda güçlü insanı da değildim e, açıkçası.
Değilsin.
E, bu nedenle
Bir tükenmişlik sendromu diyebilir miyiz?
Michael Jordan gibi, o da zirvedeyken bir beyzbol oynadı geldi ya birkaç sene. Ben de diyorum beyzbol mu oynarım, at yarışı mı anlatırım, atamı binerim,
At mı yetiştirirsin?
bir şeyler yetiştireceğim, çiçek mi bakarım, Bir üç beş ay, altı ay
Güzel. Güzel. Nadas.
kendimi bir nadasa bırakacağım.
Güzel.
Ondan sonrasına bakacağız artık kısmet. Neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ee, böyle bir kararım var. Doğru. Ee, duyduklarınız doğru. Baba oluyorum.
Aa, bak kim geldi.
Sertaç Şanlı.
Sertaç Şanlı geldi. Kendisi yakın zamanda da buradaydı.
Canımızdır.
Ee, bayağı İstanbul'da.
Neredeydi? Evet, buradaydı. Maç yaptı.
Ee, sağlam bir performans çıkardı. Şimdi aynı e, başlığa geri döneyim. Herkes Covid on dokuz, e, LaMelo Ball falan dedim. Kendisi aynı zamanda bizim e, fantazi e, N B A ligimizdedir. E,
Her gün enteresan takas teklifleriyle geliyor bana.
aynen. Ama enteresan takas teklifleriyle kendisine de gidiliyor yani. E, çok başarılı olmadığını şimdiden söyleyebilir miyiz? Yani fantazi konusunda evet.
Terzi kendi söküğünü dikemez.
Aynen öyle.
Yani bizzat bir e, basketbol oyuncusu ki yani N B A'ye de gidebilecek bir oyuncu. E, hani ne, o, ne kadar süre alır, ne yapar, ne eder o ayrı konu.
Şu son dönemdeki performans zaten
Ama hani N B A görse herhangi bir takımda e, kadroda, rotasyonda durabilecek bir oyuncu.
net.
Ama işte insan kendi arkadaşlarını yakından tanıyamıyor mu?
Aynen.
Kendi işinde şey yapamıyor mu? Benden bile kötü durumda. Ki ben takımın yarısını kullanamıyorum. beş bin dört yüz kiloya çıkan Zion bende. Sezon başından beri bir takım mental sıkıntılar yaşa...
Bir dahaki programda Zayn'a da diyet verecek Erman Yaşar.
Sezon başından beri ne olduğu belli olmayan bir nedenden dolayı oynamıyor Rui Hachimura. Şey deniyor yani.
O da Nadas'a bırakmış olabilir belki.
Some problems falan yazıyor. Aynen o da kendini.
Bir takım problemleri var demek yani.
Yani herifi antrenmanda falan gösteriyorlar. Atlıyor, zıplıyor. Oynamıyor adam. Enteresan. E, öbür çocuk aşılanmadı hala. Kyrie.
Yani.
Nerede enteresan arkadaş var? Benim takımda bu sene. O yüzden sürünüyorum. Ama Sertaç, Sertaç'ı işin e, şey kısmını bir yana bırakırsak, fantezi ya da oyun kısmını, şu anlamda ben gerçekten çok takdir ediyorum. Yani arkadaşımız diye değil. Ben Türkiye'de çıktığı noktadan çok ileriye giden az sporcu gördüm.
Ki kariyerinin de başında değil yani.
İşte onu diyorum.
Ortasından daha sonra.
Ortasın. Yani mesela Türkiye'de çok yetenekli oyuncular çıkar. İşte Cedi, Furkan, daha öncesinden Hidayet, futbolda Arda, Cengiz Ünder, Ozan Kabak.
Aynen. Hı.
Ya birçok sayabilirsin. Sadece futbolda da değil, işte teniste sayar. Hadi onlar biraz daha Türkiye'de az ilgi gösterilen ve sporcuların gerçekten kendini yetiştirmesinin zor olduğu sporlar ama Türkiye'nin gerçekten ciddi anlamda yatırım yaptığı iki spor alanı, futbol, basketbol.
Yani.
Buradan yirmi yirmi bir yaşındaki noktasından yirmi yedi yirmi sekiz yaşındaki noktasına bu kadar büyük bir gelişim gösteren az oyuncu var. İlla ki her oyuncu gelişiyor. Ama senin dediğin gibi özellikle de yirmi beş yirmi altı yaşından sonra önce bir Euroleague şampiyonluğunun önemli parçalarından biri haline gelebilmek.
Ama yani son dönemde bu raddede yok. Aynen.
Sonrasında e, dünyanın Euroleague'in en büyük takımlarından birine transfer yapıp orada da şimdi yavaş yavaş etkisini hissettirebilmek.
Euroleague'in en büyük takımlarından birine gitmek.
Bu anlamda Sertaç örnek bir figür.
Kendisine buradan tebriklerimizi yol gösteremedim bir türlü yollayalım.
Ben de şöyle bir hareket yapıyorum.
Aynen.
Adamsın hareketi.
Sen de.
Ne bu?
Sihirli Annem.
Önemlidir. Çok önemlidir.
Pas geçmek üzereyim.
Ee, konu, konuşamıyor musun?
Önemlidir diyorsun da Taci Maci'yi hatırlıyorum. Köpek oluyordu Taci.
En son Taci zaten köpekti.
Yok, Taci zaten köpekti.
Taci köpeğe çevrilmişti. Ya konuşmak istemiyorsan tabii pas diyebilirsin.
Pas ya çok hatırlamıyorum.
De hadi tamam.
Çok hatırlamıyorum. Pas dedim.
Ben de kardeşim izlerdi. Doğa izlerdi. Ben de onun yanında izlerdim.
İzel Çelik Ercan. Bak bunun hakkında konuşurum.
Geçen hafta çıkmadı. Bu önemli.
Bunun hakkında konuşurum. Ara ara belki de bulursun. Gündüz gece yalvar yakar olursun. Sen de sıra ne denir ki sana? Geçmişler olsun.
Çık, çıktığı notalara bakın.
Acayip. İzel Çelik Ercan sonrasındaki yaşadığı bölünmeyle İzel Ercan. Sonrasında yaşadığı yine bölünmelerle Ufuk Ercan.
Ufer. Ben Ufer'ciydim daha çok.
Ee, ayrıyeten İzel, ayrıyeten Ercan ve ayrıyeten Çelik.
Eğlenceliydi çünkü onlar. Evet.
Hepsi ayrıyeten solo kariyerde yaptılar.
Hepsi belirli fraksiyonlara bölündüler.
Aynen. Aralarında en çok sevdiğim isim kimdi diye düşünüyorum, düşünüyorum, bakıyorum. İzel olduğuna karar veriyorum.
Güzel.
Ee, önemli bir gruptur. Ee, Ufuk da bu albümde çok ciddi pay sahibi. Ee, hatta bir şarkıda, iki şarkıda, yani kendi şarkısı da var. Hatta vokallerde eşlikte meşlikte falan filan da var. Zaten o Vitamin ekibi de işte Ercan, Ufuk, Gökhan Semizler falan e, o dönemden arkadaş. Ee, Ercan Saatçi'nin ilk Vitamin albümünde Ufuk'la beraber katkıları var.
Bunları her yerde bulamazsınız.
Bulamazsınız. Çok iyi bir albümdü. Ya bizim dönemimizde zaten işte pop'un patladığı dönem doksanların başı, doksanların ortası, ee, Dönmelisin. İşte bu ara ara. Ee, tabii canım.
Dönmelisin bir ara marş olmuştu ya.
Bir kadeh ya da bir satıra anlattım.
Dönmelisin.
Acayip.
Hı, evet.
Ee, ama Çelik bu grupta çok şey duruyordu. Yani bu gruptan ilk ayrılacak kişinin Çelik oldu.
Sakimini.
O böyle roket çıkar fıt fıt kopuş olur ya. O kopuş. Evet yani İze, İzel'le Ercan arasında daha böyle bir elektrik ve biz bir e, grubuz e, şeyi varken Çelik böyle.
İlk modül
Zaten enstrüman falan çalmıyorlardı da.
ama sonradan zaten bireysel anlamda daha bir yere gitti.
Falan. Sonra o tabii bant taktı. Ateşteyim ateşteyim. Ben severim İzel Çelik Ercan'ı. Özellikle İzel'i gerçekten çok severim. Çok değerli bir insandır.
Açıyorum.
Aç bakayım.
En iyi üç Atari oyunu. En iyi üç Atari oyunu.
Zangief Ryu. Yani Street Fighter.
Street Fighter. Street Fighter. Onda hemfikiriz. Mustafa vardı. Cadillacs and Dinosaurs. Bunu e, biraz eski bir oyundur ama bilenler bilir.
Kick-Off falan vardı. Ben severim.
Kick-Off mu?
Kick-Off değil miydi? Neydi o? Sensible Soccer mıydı?
Sensible Soccer şeydeydi ama. Eve aldığın Atari'deydi. Bu şey. Şundan bahsediyorum ben.
Bir futbol oyunu vardı ya. Böyle bıcı bıcı oynuyordun.
Dünya Kupası falan vardı. Şey seçiyordun.
He.
Onu hatırlamıyorum. King of Fighters bir de. King of Fighters.
Allah Allah. Ben açıkçası şöyle söyleyeyim.
Ben Atari'de çok zaman harcadım. Çok jeton harcadım.
Ben ben çok harcamadım. Yani ben de Atari oynardım ama hep Street Fighter oynardım. Ee, Street Fighter haricinde de bir iki futbol oyunu, araba yarışı falan filan vardı. Onları oynardım. Ama hep aynı oyunları oynadığım için zaman harcasam da çok oyun kültürüm yok.
Bize zamanında şöyle bir şey göstermişlerdi. Bu saatin Şu bölümünü uzatıp o jeton atılan yere dokundurduğunda, hayır, şu şurayı jeton atılan yere dokundurduğunda yeni oyun başlatıyordu.
Ne yapıyorsun oğlum? Seyirci hareket mi yapıyorsun?
Buradan özür diliyorum.
Sine beşe de deodorant sıkarlardı çözülsün diye.
Doğru. Bir de amuda kalkıp gözleri kısarak izleyince çözülüyordu.
Aynen. Aynen.
Ee, nedir bu?
Bitti mi lan çekimler?
Bir dakika, bende bende dört tane var, sende. O zaman bir tane daha çekeceğim ben. E demin de ben çektim.
Çek bitir. Doğru söylüyorsun.
Çek, tamam. Niye böyle oldu? Ne o?
Hakan Çalhanoğlu mücadelesini ben anlattım.
Oo. Evet. Kaliteli bir müsabaka oldu her şeyden önce.
Köşe vuruşundan gol attı. Sonra asist yaptı. Ee, iyi top oynadı. Ee, zaten iyi oynuyor. Yani Serie A'da geçen sene Milan'da da gayet iyi oynuyordu.
Genel olarak iyi oynuyor.
Bu sene de Inter'de daha şimdiden beş gol beş asist falan oldu. O civarlarda.
Hemen bakıyorum. Sen devam et.
beş gol beş asist olması lazım.
Hemen bakayım.
beş gol altı asist mi diye düşünüyorum ama e, yani yeni bir takım.
Hakçıoğlu. Hemen bakıyorum.
Milan'dan Inter'e geçiş. Inter'deki rolüne de hemen e, adapte oldu. Ya zaten iyi oynuyor bu adam.
beş gol dört asist.
beş gol dört asist. Daha sezonun üçte biri e, geçiliyor.
Double double yapacak belli yani.
Kulüp takımlarında hep iyi oynuyor. Milli takımda bir türlü o performansı alamıyoruz Hakan'dan. Bunu biraz Hakan'ın da düşünmesi lazım ama daha çok bizim düşünmemiz lazım muhtemelen.
Niye olmuyor diye.
Çünkü sonuçta bu adam e, belli ki iyi sistemler içerisinde, iyi antrenörlerin elinde e, bir şekilde oynuyor. İlginç. Benim çözemediğim oyunculardan biri.
Benim de çözemediğim.
Yani milli takımdaki eleştirilere katılıyorum ben. Yani hakikaten milli takımda çok iyi oynamıyor. Çok iyi oynadı. Yani ulan Hakan ne futbol oynadı diye hatırladığım iki üç tane maç ya vardır ya yoktur. Onu da bayağı düşünmem lazım yani. Ama de, çok değerli oyuncu.
Bak Leverkusen. Ardından İtalya'da iki takım. Bu üç tane takımda süper performansı var.
O iki takım da biri Milan, biri de son şampiyon şu anda yani.
Demek ki biri Milan, biri aynen. Yani o yüzden demek ki hakikaten bizde bir problem var.
Güzel konuşuyorsun.
Net. Ne çıkmadı?
Bitti, bitti ulan bitti.
Tamam, bitti. Çekimler bitti. Şimdi çekim çukumlar bitti.
Ver bakayım ne çıkmamış. Ne çıkmadığını teker teker okuyorum.
Çek bakalım. Ne çıkmadığını okuyoruz, evet.
Werder Bremen. İşte bu espriyi biraz geç de olsa yaptım.
Neymiş o?
Semih Saygıner.
Aa, kendisi şampiyonluk yaşadı Dünya Kupası.
Şampiyonluk yaşadı.
sekizinci şampiyonluğu aldı. Bak önemliymiş.
Severim. Sufle.
İşte bak. Çıksaymış iyiymiş. Bu neymiş? Adana mı Urfa mı? Bu da önemli bir soru.
Adana mı Urfa mı?
Bu da keyifli bir soru.
Sen oku.
İdeal kahvaltı.
Kahvaltı öyle mi yazılır lan?
Nasıl yazmış?
Evet böyle yazılır.
Evet.
Bravo.
Bir de uzun bir şey geldi. Aa, bu da güzel olurmuş. Igor Tudor'a değinemedik.
Aa, bunu haft- gelecek haftalarda yine atın.
Bunu evet geri atıyorum. Bu burada kalsın.
Hatta şey de atın.
Kahvaltıyı da at.
Sufleyi atmıyorum. Kahvaltıyı da atıyorum.
Evet. Tamam.
Anneannem mi? Sihirli annem geç. Erman Yaşar.
Tamam, onlar tamam.
Geç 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 geç.
Burada.
Dur ulan şurada bir şey daha olsa gerek.
Gerisi de burada zaten.
Bu neymiş? Hakan Çalhanoğlu. Demek ki konuştuk.
Bunu konuştuk. Bu üçünü geri attık. İki hafta sonra yeniden konuşacağız.
Dur.
Ha.
Nasıl buluyorsun programı?
Program bugün aktı bence.
Müthiş.
Ama işte geçen haftaki finish, o box out'lu finish bu hafta gelmeyecek.
Ne gelsin?
Ne yapalım? Bir şey yapalım.
Şınav falan mı çeksem ben acaba? Pozisyon yok.
Ay, yukarıdan beni kaldırabilir misin?
Seni kaldırayım.
Kaldıramazsın bence. Neyse, başarısız oldu. Allah! Böyle bitmesin bu program. Dur. Böyle bitmesin bu program.
Ben de ayağımdan sakatım.
Normal veda edelim.
Evet.
Normal veda edelim. Az önceki görüntüler farklı yerlere çekilebilir ama.
Twitter'a falan düşer büyük ihtimalle.
Evet.
Ben de sakatlandım zaten.
Bu ne zaman benimle ilgili bir şey yapsa zaten dizinden sakatlanıyor.
Sen, sen kaç kilosun?
Ben yetmiş bir kiloyum.
Bayağı ağırlaşmışsın, evet.
Yapacak bir şey yok.
Dizime bindi. Benim dizde de hafif yırtık var dış menisküste.
Çok tatsız da görüntüler yaşandı.
Evet.
Keşke hiç girmeseydik bunlara.
Keşke hiç girmeseydik.
Neyse, iki hafta sonra görüşürüz.